Hayır.
Ya bak. Hayır.
Ne diyeceğiz?
Görmüyorum oğlum, sen kimsin? Yavşak.
Hayır. Efendim, Zahir gelir gelmez sizi toplamasına ne anlama geliyor?
Sizin toplam. Hayır. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ne diyor onların çatışmasına katılıyorsunuz?
Onlara yardım etmedik ya. Onlar çatışırken biz adamlarına sıktık.
Bir iş için dönmüş.
Zamanı geldi mi öğrenirsin.
Hayır.
Peki biz bu talimatları sadece sizden mi alacağız?
Aynen öyle. Bu arada Keskin nerelerde?
Hayır.
Ne yapacağız şimdi? Olması gerekeni yapacağız. Bileceğiz hep beraber.
Hayır. Efendim, Zahir gelir gelmesine.
Biliyorsun, bu hayatta gördüğüm tek insansın. Her şeyi bıraktın ya.
Cavanı titremadı.
Ben ciddi oğlum. Ciddi ya.
Bu ne tereddüt işte ya. Tamam hadi hadi.
Daha değil işte.
Tane tane söyleme, tane tane söyleyince sen.
Geniş aldım da.
Hayır.
Vurun. Kayıt ver. Disa.